YGS Türkçe A ve B kitapçığındaki 39 ve 40. sorular görüntülerdeki parçaya göre çözülmesi gerekmektedir. Onun için bu her iki sorunun cevabını da bu parçayla birlikte vereceğiz. Yukarıdaki paragraf hangi özellikli metin türünden alınmıştır? Metin türünü dikkate alacağım bunu okurken. Şıklara bakıyorum, öğretici mi sanatsal mı buna karar vereceğim ve metnin türü nedir bunlara bakacağız. 40. Yukarıdaki paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Evet, anlatım biçimleri. Dikkat edeceğim hususlardan biri bu. Parçayı okuyoruz. Konya Beyşehir'de bulunan Eflatun Pınarı ve Fasıllar Anıtı Hititler döneminde yapılmış büyük kaya anıtlarındandır. Evet, gördüğümüz gibi sevgili arkadaşlar bize burada bilgiler veriliyor. İlk cümle bunu işaret ediyor. Bu bir bilgi cümlesi, bir açıklama yapılıyor. Eflatun Pınarı kutsal su anıtıdır. Anıt göğü taşıyan ve yerle gök arasında ilişki kuran tanrıları tasvir etmektedir. Pınar hafif dalgalı bir yerde kalkerden yassı tepenin eteğindeki yaklaşık 100 metrekarelik bölümden kaynar. Evet, buraya kadar yine gördüğünüz gibi bilgiler var. Hatta burada bir betimlemeye girilmiş. Kelimelerle resim yapılıyor. Abide Ereğli'deki meşhur İvriz kabartmasını da andırır. Gördüğünüz gibi yine bilgilere devam ediliyor. Kuzeyde yüzünü pınara doğru çevirmiş muhteşem bir abide vardır. 7 metre eninde ve 4 metre yüksekliğindeki abide 14 muazzam taştan yapılmıştır. Gördüğünüz gibi yine betimlemelere devam ediyor arkadaşlar parçamız. Eflatun Pınar'da işlenen temada bereket sembolü sayılan toprak, su ve güneşin ön plana çıktığı görülür. Evet, bilgi vermeye devam ediyor. Anıt kült yeri özelliği taşımaktadır. Bir süre burada yaşadığına inanılan ünlü Eflatun'dan dolayı bu adı aldığı sanılmaktadır. Adı verilirken renginden esinlenmiş olma ihtimali daha güçlüdür. Fasıllar Anıtı dünyanın en büyük kaya anıtlarından biridir. Fasıllar Anıtı'nın aslında Eflatun Pınar'a götürülemeyerek burada bırakıldığı düşünülmektedir. Geçmişe dair bilgiler de veriliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir araştırma yapıldığı ve sayısal verilerle de bunların desteklendiği görülüyor. Yaklaşık 70 ton ağırlığındadır ve üzerinde işlenmiş iki tanrı ve iki aslan heykeli bulunmaktadır. Evet, ağırlıkları verilmiş bilgiler. Fasıllar Anıtı aynı zamanda Alacahöyük'teki Otoslara benzemektedir ve bu durum anıtın 4. Tutalya döneminde yapılmış olabileceğini de göstermektedir. Bir ihtimal, tahminler var vesaire. Geçmişteki yerlerle karşılaştırmalar yapılıyor. Dolayısıyla 39. soruya baktığımızda metnin öğretici olduğunu ve bilimsel bir yazı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla 39. sorumuzun cevabı E'dir.
40'a bakıyoruz. Yukarıdaki paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Evet, betimlemenin olduğunu söylemiştim. Ama öyküleme yok. Açıklama var. Evet. Betimleme de var sevgili arkadaşlar. Onun için B şıkkı uyuyor. C'ye bakıyoruz. Öyküleme yine yok. D'de tartışma da herhangi bir şekilde yok. E'ye bakıyoruz. Tartışma yok sevgili seyirciler. Dolayısıyla B şıkkındaki açıklama ve betimleme parçada ağır basan anlatım biçimidir. Dolayısıyla doğru cevabımız da B'dir. Yani 39. sorunun doğru cevabı E, 40. sorunun doğru cevabı ise B şıkkıdır.